En iyi şekilde yaratılıyor olmanız aslında en iyi performansı sergilemenizi beraberinde getiriyor. Akıllısınız, özgürsünüz, iradeli bir varlıksınız, kudrete sahipsiniz, eylemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu sebeple yaptığınız her şeyden sorumlusunuz. Çünkü iradeli olmak beraberinde sorumlu olmayı da getiriyor. Sorumluluk aslında biz bu yetilere sahip olmayı süreç içerisinde imtihanla ilgili sorun yaşayan insanların çoğu sorumluluktan, sorumlulukla ilgili sıkıntı yaşıyor. Yani akıllı olmaktan hiç kimse şikayet etmez. İradeli olmaktan hiç kimse şikayet etmez. Ya da kendi fiillerini gerçekleştiriyor olmaktan, eylem, e, özgürlük alanının, hareket alanının olmasından, imkanlar alanında yaşamaktan hiç kimse rahatsız olmaz. Peki bizi rahatsız eden şey ne? Bunlardan sorumlu olmak bizi rahatsız ediyor. Çünkü sorumluluk beraberinde artıları ve eksileri, yanlışları ve doğruları, iyi veya güzel, kötüyü, güzel veya çirkinle karşılaşmayı gerektiriyor. Yani sorgulanmayı, kendini hesaba çekmeyi, kendinle yüzleşmeni gerektiriyor. Onun için aslında imtihan başlangıçta bize çok da sıcak gelen bir kelime değil. Hoşumuza giden de bir kelime değil. Hoşlanmıyoruz. Ancak e, her ne kadar hoşlanmasak da hayatın, varoluşumuzun en önemli gerçeğini ifade ediyor.